Zafer Ali Çelik, rekor gelişim müşterimiz.
Evet.
Burada 4 dekar muz seralarında rekor gelişimi kullandılar. Zafer Bey, öncelikle bu şeyin, muhitin mevki olarak nereye bağlı bu? Bozyazı'nın Bozyazı'ya bağlıyız.
Bozyazı Tekeli kasabasının Hayıtbükü mevkiinde, evet.
Hayıtbükü. Hayıtbükü mevkindeyiz.
Oradayız işte, gidip geliyoruz Bozyazı'ya.
Şimdi rekor gelişim burada kullandık.
Evet.
Öncelikle bu sera dolgu.
Evet.
Doğru mu?
Tamam.
Dolgu bir toprak.
Tamam.
Kaç yaşında bu şeyler, muzlar? Bu sene kaçıncı yılı buranın?
Bu sene 3. senesi.
Şöyle bakalım, kameraya bakarak biraz daha canlı konuşursak.
Tamam.
Bu sene 3. yılı.
Evet.
Neler değişti? Ham bir topraktı.
Ya ne verirsem mesela taban gübresi olarak yıllık 3 milyarın üstünde masraf ederdim. Dedim evet masraf ederdim.
Gübre üzerine masraf ediyordunuz. Evet.
Bir rekor gelişme bir baktık internetten.
Evet.
Fazla bir şeye gerek yok dediler. Ben de gittim Ayaz Tarım
Anamur bayimiz.
Anamur bayisine gittik. Tanıştık. Dedi fazla masrafa gerek yok dedi. 1800 liraya yakın masraf ettim.
Tamam.
Hatta o yıllık şapadan masraf ettiğimden daha hesaplı geldiği için bir de verim iki katına çıktı.
Şimdi burada toprak nasıldı? Yani dolgu bir toprak.
Buranın toprağın dolgu malzemesi de yani gıdasız bir şeydi.
Ham bir topraktı.
Ham topraktı.
Suyla alakalı bu sene su değişimi nasıl oldu? Sulamayla ilgili.
Su mesela her gün sulardım. Su aşağı iniyordu.
Evet.
%20 nem oranı olduğu için metot zaten yok da ağaçlarda yeşillik var.
Hı hı. Canlılık var. Şey nasıl? Suyu mesela tutuyor muydu, tutmuyor muydu? Bu konuda değişim oldu mu?
Bu konuda çok değişim var. Mesela rekor gelişim her şeyiyle, delisiyle, akıllısıyla güzelleştirdi her şeyi.
Güzelleştirdi.
Evet.
Şöyle bir gösterelim.
Böyle güzel.
Serayda yavaş yavaş dolaşalım.
Ben bu kadar verim alamazdım hiç.
Şeyi nedir? Cinsi olarak nedir buranın şeyi?
Ya bura Alanya azmarı zaten 12, 13, 14 taraklı olan cinslerden bu.
Anladım. Şöyle gidelim yavaş yavaş ileri doğru.
Ondan dolayı. Hatta soğukta bile hızlı yürümeye sebep oldu yani.
Şimdi bu sene zaten 2 ay normalde Türkiye genelinde de burada da 2 ay boyunca şöyle gösterelim.
Soğuk oldu burada yani. Evet. Yani hiç böyle bir verim.
Güneş açmadı. Bir de bu muhitin soğuk olduğunu söylüyorsunuz.
Evet. Tamam.
Normale göre soğuk.
Burası soğuk yer aslında.
Daha serin. Yani biraz daha yukarıda kalıyor.
Tabii.
Serin. Şöyle gidelim şuradan. Verim ve kalite olarak ne söyleyebiliriz? Mesela bu sene şöyle bir gövde şeyini gösterelim.
Kaliteli iyi, sıkıntı yok.
Bu gelecek yıl fidesini gösterelim.
Tabii. Tabii.
Siz de gösterin böyle.
Ya görüyorsun işte yepyeşil olmasından.
Şu kalınlık şöyle gösterelim. Şu şekilde gövde kalınlığımız.
Tabii. Böyle gövde kalın olmazdı hiç. Rekor gelişimi verdim.
Gövde kalınlığı olmuyordu.
Hatta rekor gelişimi atarken çalışan işçiler dedi az değil mi bu attığın dedi.
Hı hı. Hı hı.
Sonra arkadaşlardan bilen de varmış.
Evet. Nedir?
Onlar da iyi olmuş attığın dedi.
Bilen kişiler ne şey yapıyor?
Ben de memnun dedi veya hesaplı olduğunu söyledi.
Almış attığını iyi olmuş dedi. Şöyle gidelim biraz daha. En azından her noktada gösterelim. Yani ne oldu? Nasıl oldu?
Vallahi kökünden tut her şeyine kadar güzel burası. Rekor gelişim.
Şöyle biraz çamurlu tabii, zor ilerliyoruz. Bugün sulama yapmışız.
Tabii biraz suladık, kusura bakma da. Yani iki gündür su vermedim.
Şöyle gelelim, şu arayı da gösterelim.
Ondan dolayı.
Şimdi rekor gelişim bir toprak düzenleyici.
Evet.
Normal şeyde koçanlarınız kalın, ince oluyordu.
Bak koşanlarımız kalın. Önce ince oluyordu, 30 kilo geliyordu hep. 30-40 kilo geliyordu ortalama.
Şimdi bu sene koçanlarımız daha uzadı, daha kalın.
Daha kalın.
Tarak sayılarımız daha fazla.
Tabii tabii.
Gövde genişliklerimiz, yeni yıl fidelerimiz iyi.
Ondan kökten olsun. Su parası az bile ödedim bu sene.
Su parası az ödediniz.
900 lira öderdim.
Geçen sene kaç kere suluyordun? Bu sene kaç kere suluyorsun?
Geçen sene 900 lira yok.
Haftada mesela sulama sayısı olarak günde, haftada mesela kaç günde?
Her gün sulardım ben. Her gün sulardım.
Her gün suluyordun. Bu
Her gün 10-20 dakika sulardım.
sene
3 güne bir sular oldum. Bir saat, yarım saat veriyorum. Halen de yaş, öyle diyor.
şimdi 3 günde bir suluyorsunuz.
Halen de yaş görünüyor.
Yani burada çok büyük bir sulamada düşüş zaten sağlamış.
Düşüş var. 900 lira para öderken bu sene 350 lira ödedim su parası.
350 lira dediniz. Şöyle gösterelim arkaya da. Burası 4000 metrekare.
Yani
Şu arkadaki koçanları da güneşi geç gördü.
bir de buranın güneşi geç gördüğü için rekor gelişim onu hızlandırıverdi.
Tabii burada arada sık dikimler de var. Yani bu sık dikimlerden kaynaklı bazı salkımlarda ufak olma sorunu yaşıyorsunuz.
Evet, ara ara dikim de var. Var tabii.
Gölgelenmeden kaynaklı. Birbirini gölgelediği için.
Gölgelenmeden kaynaklanan bir şey. Onun için biraz seyredeceğiz.
Peki hastalık konusunda, direnç konusunda nasıl ağaçlar?
Hiçbir şey görmedim. Ya doğru dürüst zehir de görmedim.
Nehir de vermediniz.
Yani rekor gelişim hepsini yapıyor.
Bir ağaçların zaten gövde renkleri şöyle gösterirsek gayet mükemmel.
Vallahi güzel. Ben bundan iyisi kötüdür abi.
Kalınlıkları gayet mükemmel. Şunu şöyle de çekelim. Salkımı şeyi de.
Güzel yani. Ben rekor gelişimi herkese tavsiye ediyorum. Arkadaş diyor her sene verme diyor. 2 senede bir ver diyor. O kadar tasarruflu yani.
Şimdi şöyle biz normalde 2 yılda bir kullanılmasını tavsiye ediyoruz, öneriyoruz tescil gereği de.
Tabii.
Ama kullanmak isteyenler de kullanabilir.
Ama ben gene de vereceğim abi. Dayanamıyorum.
Ekonomisi zaten şöyle söyleyeyim. Şu durumda geçen seneye göre kıyasladığınızda rekor gelişim size para kazandıran bir ürün mü?
Kazandırıyor abi.
Kazandırıyor değil mi? Hem sorunu çözdü toprakta.
Hem verdiğimiz yerden 3 milyar cebimde kaldı.
Evet.
1,5 milyar.
Daha başlangıçta cebinizde para kalıyor.
Öyle. Onun için verimlerinden 30'ar kilo fazla alacağım.
Sonrasında da verim ve kaliteden de geliyor.
O da var. Ağaç iştahlı abi. Başka bir şey yok.
Ağaç iştahlı.
Görünüyor yani.
Peki tavsiye ediyor musun rekor gelişimi?
Herkese tavsiye ederim. Herkes Anamur'a, yaylaya, her yere.
Bozyazı, Anamur, Antalya, Mersin'e.
Ben yaylada da kullandım şimdi.
Neye kullandınız orada?
Rekor gelişimi cevizlerime kullandım.
Ne gördünüz orada?
Şu anda yepyeşil abi ağaç hızlanıyor.
Nasıl durumlar? Ne yaylası?
Fındık verdi bu sene.
Hangi yaylada?
Ardıçlı Taş Yaylası'nda.
Ardıçlı Taş Yaylası'nda. Onlarda da diyorsun aynı sonucu gördük diğer meyve ağaçlarında yaylada.
Kullandım yani. He? Sonucu gördüm ben. Herkese tavsiye ederim. Yani organik olarak ne diyeyim mesela çiftçinin elinden tutabilen bir şey yani. Organik olarak bitki gelişimi güzel.
Biz size teşekkür ediyoruz. Rekor gelişim olarak, rekor gübre olarak.
Vallahi ben size teşekkür ediyorum. Yani geldiğiniz için teşekkür ederim.
İnşallah referans olursunuz. Size soracaklardır üreticiler.
Tamam, tamam.
Şöyle bakalım.
Vallahi ben sizlere tavsiye ederim. Hani arkadaşlara, beni bilen, tanıyanlara rekor gelişim kullanmanızı tavsiye ediyorum.
İzleyecekler size. Sağ olun.
Sizler de geldiğiniz için